Mithat bak sen biraz gerizekalısın, sakın kayıp düşme ha. Allah belanızı. Lan, lan Fa- Faruk abi. Faruk abi iyi misin?
Mithat.
Atladım atladım, bir şey yok. Düştüm sandınız galiba ha? Allah Allah ya, salaklar ya.
İşe
Mithat bak sen biraz gerizekalısın, sakın kayıp düşme ha. Allah belanızı. Lan, lan Fa- Faruk abi. Faruk abi iyi misin? Atladım atladım, bir şey yok. Düştüm sandınız galiba ha? Allah Allah ya, salaklar ya. Mithat bak sen biraz gerizekalısın, sakın kayıp düşme ha. Allah belanızı. Lan, lan Fa- Faruk abi. Faruk abi iyi misin? Atladım atladım, bir şey yok. Düştüm sandınız galiba ha? Allah Allah ya, salaklar ya. Mithat bak sen biraz gerizekalısın, sakın kayıp düşme ha. Allah belanızı. Lan, lan Fa- Faruk abi. Faruk abi iyi misin? Atladım atladım, bir şey yok. Düştüm sandınız galiba ha? Mithat bak sen biraz gerizekalısın, sakın kayıp düşme ha. Allah belanızı. Lan, lan Fa- Faruk abi. Faruk abi iyi misin? Atladım atladım, bir şey yok. Düştüm. Mithat bak sen biraz gerizekalısın, sakın kayıp düşme ha. Allah belanızı. Lan, lan Fa- Faruk abi. Faruk abi iyi misin? Atladım atladım, bir şey yok. Düştüm sandınız galiba ha? Mithat bak sen biraz gerizekalısın, sakın kayıp düşme ha. Allah belanızı. Lan, lan Fa- Faruk abi. Faruk abi iyi misin? Atladım. Mithat bak sen biraz gerizekalısın, sakın kayıp düşme ha. Allah belanızı. Lan, lan Fa- Faruk abi. Faruk abi iyi misin? Atladım atladım, bir şey yok. Düştüm san. Mithat bak sen biraz gerizekalısın, sakın kayıp düşme ha. Allah belanızı. Lan, lan Fa- Faruk abi. Faruk abi iyi misin? Atladım atladım, bir şey yok. Düştüm sandınız galiba ha? Allah Allah ya, salaklar ya. Mithat bak sen biraz gerizekalısın, sakın kayıp düşme ha. Allah belanızı. Lan, lan Fa- Faruk abi. Faruk abi iyi misin? Atladım atladım, bir şey yok. Düştüm sandınız galiba ha? Allah Allah ya, salaklar ya. Mithat bak sen biraz gerizekalısın, sakın kayıp düşme ha.
Abi.
Allah belanızı. Lan, lan Fa- Faruk abi. Faruk abi iyi misin?
İyi misin Faruk abi?
Atladım atladım, bir şey yok. Düştüm sandınız galiba ha?